Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Selahattin Bey, Rusya-Ukrayna Savaşı hakkında Türkiye'nin dengede kalma stratejisi sizce nedir, nasıl olmalı?
Bence şu anda özellikle savaşın başladığı günden bu yana Türkiye dış politikada hem Ukrayna'ya karşı hem de Rusya'ya karşı olması gerektiği e, noktada. Yani bu konuyu gerçekten çok iyi yönetiyoruz şu ana kadar. Umarım bundan sonra da böyle devam eder. Yani dünyanın büyük bir çoğunluğu taraf olmuşken Türkiye'nin tarafsız kalmış olması, her iki ülkeye de aynı mesafede durmuş olması bana göre çok kıymetliydi. Nitekim bunun karşılığını da almaya başladık. Her iki ülke de arabulucu olarak Türkiye'yi her defasında seçti. Biliyorsun daha önce de yine heyetler arasında ateşkesle ilgili Türkiye'de görüşme yapılmıştı. Yine yakın zamanda yine Türkiye'de yapıldı. Hatta en son Donald Trump'ın yapmış olduğu açıklama neticesinde işte e, Putin'le Zelenski Türkiye'de İstanbul'da buluşsun çözelim dedi. Hatta gerekirse ben de gelirim dedi. Bunların hepsi bizim o son yıllarda hem Rusya hem Ukrayna'ya karşı e, yürüttüğümüz başarılı dış politikaya bağlı. Bu anlamda bu duruşumuzu devam ettirmeliyiz ve ben inanıyorum ki e, bu duruşumuz sayesinde dünyanın hele ki bu Ukrayna-Rusya savaşının barış anlaşmasını da Türkiye'de yapabilirsek bundan sonra dünyanın arabulucu ülkesi pozisyonuna döner Türkiye. Ki nitekim biliyorsunuz Afrika'da da birkaç ülke arasındaki tartışmayı da yine Türkiye'de çözmüştü. Yine aynı şekilde Ermenistan-Azerbaycan'ın sulhünde de Türkiye'nin büyük bir rol oynamıştı. Türkiye'nin son yıllardaki, özellikle son dört beş yıldaki dış politikalarını beğeniyorum. Rusya ile Ukrayna arasındaki bu politikasını da yerinde ve doğru buluyorum.
Çok teşekkür ederiz Selahattin Bey. Değerli izleyiciler, sizler de bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.